Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Ruken, onların arasına yeniden dönebilirsin. Eskisi gibi olmaz biliyorum. Ama hayatta kalırsın. Anladın mı? Emine dersin ki beni kaçırdı, silahla korkuttu, üzerime yürüdü falan vesaire. Onlar zaten bir şekilde sana inanacak.
Murat. Gerçek adım bu değil mi? Benim yaşamamın da ölmemin de bir anlamı yok.
Ruken saçmalama. Eğer acele eder...
Murat. Gerçekten. Yoruldum artık. İkinize de. Nasıl derler ki? Mutlu olun. Tamam mı? Bu dünyada çoğu insanın başaramadığı şeyi başarın. İnsanca yaşayın. İnsanca. Aşkı doya doya yaşayın.
Ruken! Ruken! Ruken durun! Arabaya bin! Ruken yapma!
Hayır! Murat! Murat dur, hemen vururlar seni, yapma! Bizi düşün. Bizi düşün dedim.
Ruken! Hayır! Zeynep dikkat et. Ruken!
Zeynep dikkatli ol. Dikkatli ol.
Murat, bize zaman tanımak için yaptı bunu.
Dikkat et.
Bas gaza. Bas dedim, çabuk bas!
Zeynep buraya gel.